Konstantinopolis'in o günkü ismiyle yağmalanması ve Latin İmparatorluğu'nun kurulması nedeniyle Latinlerden gördükleri zulüm sebebiyle büyük bir öfke içerisinde olan Ortodokslar ecdadımızın adalet ve merhametine işaret ederek Konstantinopolis'te Latin serpuşu görmektense Türk sarığı görmeyi yeğlerim demişlerdi. Onlara bu sözü söyleten Müslümanın adaleti ve merhametiydi. İstanbul'un fethinin ardından Ayasofya'da, işte burada toplanan ve akıbetlerini korku içerisinde bekleyen rahiplere, keşişlere, kadınlara, masumlara, yaşlılara, eli silahsız insanlara Fatih Sultan Mehmet büyük bir merhamet ve şefkatle yaklaşmış, herkesin inancını en büyük özgürlük içerisinde yaşayabileceği zemini hazırlamış, tüm haklarını korumuş, onlara dinlerini yaşama hakkı sağladığı gibi mallarını, mülklerini, bütün varlıklarını teminat altına almıştır. İşte bu İslam'ın ve Müslümanların adaletidir, merhametidir. Dünya duysun bunu. Aziz kardeşlerim, buradan mazlumların hamisi Fatih Sultan Mehmet Han'ın bize emaneti Ayasofya minberinden tüm insanlığa sesleniyorum. Ve herkesi zalimin, işgalcilerin karşısında mazlumun yanında yer almaya davet ediyorum. Unutmayın, tarihten ders alın ey zalimler. Zulümle abad olanın sonu berbat olur. Zulümle abad olanın sonu berbat olur. Tekrar ediyorum, tarihten ders alın. Zulümle abad olanın sonu berbat olur.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin salavat. Sevgili canım kardeşlerim, gecemiz ve gündüzümüz mübarek olsun. Cemahiri Mütefikayı İslamiye'nin arefesindeki bayramına şahit oluyoruz. İnşallah mukaddemesinin seslerini işitiyoruz. Öyle bir zamanda yaşıyoruz ki savaşın her çeşitleri yaşanıyor. Simgelerle, imgelerle, medya ile yapılan savaşların aynı zamanda maddi ve manevi boyutları ile de devam ediyor. Bütün hepsi kullanılıyor. Simge, sembol, imgeler kullanılarak, medya kullanılarak en son maddi savaşa dönüşüyor. Onlardan bir tanesi son zamanlarda yapılan mesajdan bahsedeceğim. Onu uluslararası ehli ilim arasında verilen bir mesajdır. Halkın o kadar anlaması zaten beklenmiyor ve halk onu okuyamaz. Bu mesajı verenler neyi, nasıl, kime gideceğini bildikleri için kim kime, nasıl, neyi, hangi yolla verileceğini çok iyi biliyor. Alanlar da bu mesajı çok iyi o mesajı alanlar olduğundan dolayı ilk önce mesaj bu yolla veriliyor. Sanki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz zamanda ve eski tarihlerde savaşlar ilk önce meydana iki tane kahraman çıkartılırdı. Sözlü bir konuşmalar olur. Sonradan iki kahraman olur. Sonradan ordu birbirine girerdi. Şimdi de simge kullanılıyor. Eğer Diyanet İşleri Başkanlığı yeni yayınlamış olduğu Ayasofya'daki Cuma hutbesiyle ilk Diyanet İşleri Başkanlığı Ayasofya'nın açılışında gene aynı zatın kullandığı simge, sembol, imgelerle dikkat ederse orada çok büyük bir fark ve mesaj olduğunu görecektir. Mesela Ayasofya'nın açılışında hutbeye kılınç da çıktı. Kılınç kendi kılıfında duruyor. Yani kınında duruyor ve ilk Ayasofya açılışında bir eli kılınçta, kınında olan kılınçta, diğeri mikrofonda verilirken ve gözü de cemaatta. Ama şu anda verilen, cumada verilen e, mesaj bir, Diyanet İşleri Başkanı'nın gözü cemaatta değil, ileriye, ufuk. İki, kınından kılıç çıktı. Kınından bir kılıç çıkarsa bu peygamber sünnetidir, adetullah'tır. Cihat olmadan o çıktıysa kınına konmaz. Cihat olacaktır. Verilen mesajda saat gösterilerek mühlet veril-, veriliyor. Takip ediyoruz. Lakayt değiliz.
Bu kılıcı ne zaman vuracağımızı biz saati, en uygun vakiti, zamanı bekliyoruz. Saat, lakayt değiliz. Saate bak. Siyah akik taşı ile verilmesi, akik dindir. Siyah olması Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın siyah sancağı olmasından geliyor. Siyah sancak cihat sancağıdır. Genelkurmay Başkanı'nın ve Reis-i Cumhur'un çıkıp vermemesi bu mesajı, bu Türkiye'nin meselesi olmadığını, bu hilafetle alakası olduğunu gösteriyor. Din olduğunu, cihat olduğunu gösteriyor. Ve Ayasofya kapatılarak hilafeti terk ettiğimizi, Ayasofya açılarak hilafeti yine deruhte ettiğimizi, üzerimize aldığımızın delilidir. Ayasofya alem İslam mabeyninde, kişiler noktasında değil, alem İslam mabeynindeki simgesi, imgesi, yani sembolü nedir? Hilafetin temsilcisidir. Hilafetin ifadesidir. Ayasofya kiminse, nereye hizmet ediyorsa manası da odur. Onu deruhte eder. Hilafet ne demektir? Yeni gençler belki bilmeyebilir. Şu anda NATO veya Varşova Paktı, yani NATO Birliği neydiyse, yani elli sekiz tane İslam devletinin maddi ve manevi birliğidir. NATO ise sırf askeri birliğidir. Ama hilafet ise hilafete dahil olan irili ufaklı elli üç elli sekize kadar giriyor İslam devleti. Bunun valilerle yönetiliyordu. Yani hem maddi, hem siyasi, hem içtimai, hem dini dört tane de dört sahada bir olduğunu, devlet olduğunu, içtimai, siyasi, hukuki, askeri sahada tek olduğunu, NATO gibi değil. NATO sırf maddi birliği, askeri birliği. Hilafet ise bu bir devlet gibi oluyor. Bu neyi getiriyor? Filistin'de, Azerbaycan'da, Çeçenistan'da, Libya'da, nerede olursa olsun bir Müslümanın burnu kanadı mı? Hilafet o demektir. Karşısında elli sekiz tane İslam devletini karşısına almış demektir. Alabilen yapar, karşısına çıkar. Şu anda hilafet kaldırılarak alem İslam'ın tek tek kalmasına ve güçlerin azalmasına, emperyalist ve kapitalist güçlerin de yutmasına vesile olmuş idi. Şu anda Ayasofya ile verilen mesaj en üst kademede veriliyor ve Diyanet İşleri Başkanlığı ile verilmesi Türkiye'nin kendi siyasi meselesi olmadığını gösteriyor. Bu alem İslam'a bir mesajdır ve insan bütün o karşıki düşman tarafına mesajdır. Bu cihattır. Nasıl ki Türkiye'nin herhangi bir şehri neyse Kudüs bizim için öyle değildir. Çünkü dinimizin ilk baş kenti manasına gelen dinimizin kıblemiz, ilk kıblemizin olduğu yöndür. Kıble budur. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Bediüzzaman Hazretleri'nin mektubat eserinin yüz on birinci sayfada üç dört tane yerde Çünkü fethedileceğini Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisleri belirli zamana, belirli bir mekana, belirli insana, belirli bir hadiseye bakmıyor. Dolayısıyla müjdesi geneldir, evrenseldir. Diyor ki orada gelecekte Irak, Şam, Mekke ve Mescid-i Aksa fethedilecek diyor. Ve Rumların ve diğerlerinin hazineleri mabeyninizde taksim edeceksiniz diyor. O zaman çıktığı gibi gene çıkacaktır. Hadisat-ı azimenin, büyük bir hadisenin mukaddemesidir. Hadisat-ı azimenin vücuda geldiğini ve bu hadiseler siyasi Mehdi'yi ortaya çıkartmak mecburiyetine bırakacak. Bunu dört yüz kırk bir mektubatta Ustad Hazretleri söylüyor. Yani hadisat-ı azime vücuda geliyor. Bir de bilinmesi en önemli olan, bazı saf veya bilerek veya bilmeyerek kardeşlerimizin bir yanlış bir tarih anlayışı vardır. Biz Libya'da ne işimiz var? Irak'ta ne işimiz var? Suriye'de ne işimiz var? E, Mescid-i Aksa'da bizim Gazze'de ne işimiz var diyor. Kardeşler, oralar hep bizim. Bizim idi ve bizim olacak. İnşallah Cemahir-i Muttefika İslamiye, İslami Cumhuriyetler Birliği olduğu zaman Osmanlı'nın on katı kadar daha büyük bir mekan ve coğrafya teşkil edecek güçte olacağız. Bu birliğin adı Bediüzzaman Hazretleri Cemahir-i Müttefikayı İslamiye olacak. Bu birliğin adıdır. Yani Irak'ta, Suriye'de valilerle yönetilecek. Yunanistan'da valilerle yönetilecek, yönetiliyordu. Bir de yanlış bir bilgi var. Şimdi bu insanların üzerine bomba yağıyor mu? Yağıyor. Terk ediyorlar mı? Etmiyorlar. Dozerle gece kondularını yıkarken bile evden çıkmayıp o binanın içinde çoluk çocuk öldü mü? Öldü. Şimdi ne diyorlardı? Yok Araplar yani Filistinler Yahudilere binaları, arsaları sattı. Adamın üzerinden bina şey bomba yağarken kaçmayan insan parayla satıp kaçar mıydı? Bu yanlış bir bilgidir. Bu bir propagandadır. Dedim ya sohbetin başında, her türlü savaşın her mertebesi işleniyor. Propaganda yapılıyor. Yok onlar toprak sattılar. Yok onlar Osmanlı'yı arkadan vurdular. Ya Osmanlı'nın torunu. Bizim bıraktığımız. Libya'da da biz bıraktık. Libya'daki şu anda Türkiye ile beraber olanlar Osmanlı'nın bıraktığı torunlarıdır. Katar'daki şu anda emirlik gene Türk'ün, Osmanlı'nın torunudur. Irak'taki şehirlerin bir kısmı ve Türkmenler Osmanlı'nın torunu, bizim, bizim haktandır. Suriye'den de öyle. Filistin'de toprak ve binalar sattıkları Yahudi plan şeyidir, propagandasıdır. Şöyle düşün bak, bomba yağıyor, terk etmiyor. Dozerle evini yıkıyor, terk etmiyor. Düşünebiliyor musun? Parayla terk eder mi? Ölümüne rağmen terk etmeyen bir insan parayla terk eder mi? Bu yalandır. İnanmayın. Kim peki bunu söylüyor? Galiplerin masada yazdıkları tarihi okursan böyledir. Bize okutulan tarihe bakılırsa bu Araplar bizim arkamızdan vurmuştur gözüküyor.
Ama meydandaki hakiki yani hayatı yaşayarak onların yazdığı tarih kitabını okursan bunlar bizim evladımız olduğu anlaşılır, görürsün. Evlat babasına kılıç çeker mi? Endişe etmeyin. Şu istikbal inkılabı içerisinde en yüksek gür sada İslam'ın sadası olacaktır. Rabbimizin de buyurduğu gibi kafirler istemese de Allah nurunu tamamlayacaktır. Haşr suresinin ikinci ayetinde de onların kaleleri yıkılacağını ve kaleleri yıkılıp onlara korku libası giydirileceğini Kur'an'da bilmana naklediyorum. Bakın görürsünüz, kaleleri yıkılacak diyor. Yani kalelerine girip Allah bize zarar vermez, veremez diyorlar ve demişlerdi diyorlar. O kalelerde maksat kalkandır. Demir kubbe, Allahu alem, bu zamandaki bir manası da budur. Ve ahir davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha selavat.